Güneybatı Asya'nın en uzun nehri olan Fırat'ın bu kayalıklı bölgesinde nesli tehlike altındaki çizgili sırtlanlar yaşıyor. Burada yaptığımız gözlemler sonucunda birden fazla çizgili sırtlan ve yuva keşfettik. Bugün çizgili sırtlanları görüntülemek için bir sistem kuracağız. Bu sistemle elde edeceğimiz görüntü Türkiye'de tek olacak. Aksiyon ve macera dolu bir çalışma başlıyor. Arkadaşlar herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Geçen hafta bir video yüklemiştik ve bu videoda çizgili sırtlanı görüntülemiştik. Şimdi ise yeni aldığımız sistemle buraya bir çalışma yapacağız ve bu sistemle gece buraya gelen çizgili sırtlanı renkli bir şekilde görüntülemeyi düşünüyoruz. Bu yolculukta Metin abim bana eşlik ediyor. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizi burada misafir ettiğin için, rehberlik ettiğin için teşekkür ederiz. Bu çizgili sırtlanı zaten geçen hafta paylaşmıştık videoyu.
Ben teşekkür ederim yani.
Çok güzel görüntüler elde ettik.
Evet. Ya iki üç senedir tabii bu hayvanlar nesli tükenmekte, e, kırmızı çizgide.
Evet.
E, nesli tükenmekte olduğu için e, doğada ihtiyacını sağlayamıyor. Biz de kendi imkanlarımızla işte kurban bayramlarında olsun işte kasaplardan et atık getirip burada besliyoruz.
Gerçekten yani onu gördüğüm zaman evet yaklaştı, o hayvanın o bakışlarına, o güzelliğine hayran kaldım.
Yani beş altı metreye kadar yaklaşabildik, sen görebildik.
Dolayısıyla onun da çok güzel videosunu çektik. Bir de benim aldığım bir sistem var, kurduğum sistem.
Evet.
Bu sistemde yurt dışında yabancılar çok fazla yapıyor ama Türkiye'de sınırlı sayıda yapan var.
Evet.
Ve biz de bu sistemi buraya kurarak çizgili sırtlanı tam bir stüdyo ortamında gibi görüntülemeyi düşünüyoruz. En uygun bölgeyi keşfedeceğiz burada fotokapan kurmak için. İki flash, bir hareket sensörü ve fotoğraf makinesiyle birlikte bu çizgili sırtlanı burada görüntülemeyi düşünüyoruz.
Şu habiyatta sadece size e, tilki, e, kipri ve sırtlanı görüntüleyebilme garantisi veriyorum.
Yani zaten seninle beraber buraya da geldik. Gelir gelmez sen bana gösterdin abi. Tilki yuvalarını, kirpi yuvalarını, aynı zamanda sırtlan zaten gözümüzün önündeydi.
Hı hı.
Gerçekten süper bir alan. Doğası, manzarası desek zaten paha biçilemez. Şimdi sistemimizi en uygun bölgeye kuralım. D S L R fotokapan diye adlandırdığımız bu sistem normal fotokapanların aksine çok daha kapsamlı bir uygulama.
Normal fotokapanlar gece kızılötesi ışınlar aracılığıyla siyah beyaz görüntü alırken D S L R fotokapan dediğimiz bu sistemse iki adet flash aracılığıyla renkli ve çok daha sanatsal bir görüntü elde ediyor. Bizim de şimdiki hedefimiz çizgili sırtlanın sanatsal bir görüntüsüne ulaşmak.
Koruması galiba.
Evet, koruması abi. Eğer sırtlan bunu görüp de saldırmaya çalışırsa sadece korumasına zarar verebilir. İçerisindeki maliyetli ürünümüze zarar gelmesin diye bu böyle bir koruma yapmışlar. Yurt dışında bu sistemleri ben çok izlemiştim. Kar leoparları olsun, sırtlan olsun. Bu sistem için bu türler çok değerli. Özellikle ülkemizde çizgili sırtlan, Anadolu parsı gibi nadir görülen hayvanlar çok değerli olduğu için onları bir de bu sistemde görüntülemek istedim. Umarım başarılı oluruz. Hayalini kurduğumuz görüntüyü elde etmeye çok yaklaştık. Sistemden istediğimiz kalitede fotoğraf alabilmek için önce kendi üzerimizde birkaç fotoğraf denemesi yaptık. Sonuçlar harika. Yarın buraya geldiğimizde tahmin bile edemeyeceğimiz görüntülerle karşılaşabiliriz. Bölgeyi daha fazla rahatsız etmeden buradan ayrılıyoruz. Bakalım yarın ne gibi sürprizlerle karşılaşacağız. Ertesi gün sabah çizgili sırtlanlarla insanların çok sık karşılaştığı bu köyde gözümüzü açtık. Fırat Nehri'nin manzarası ve ortamın sesi gerçekten büyüleyici. Büyük bir merakla tekneye bindik ve harekete geçtik. Kurduğumuz sistemde çizgili sırtlanı görüntüledik mi yoksa görüntüleyemedik mi? Çok merak ediyoruz. Dün kurmuş olduğumuz fotokapanı şimdi kontrole geldik. Çizgili sırtlanlar için D S L R fotokapan sistemimizi kurduk. Gece renkli görüntülemeyi hedeflemiştik ve çok heyecanlıyız. Az önce drone gönderdik. Sistemimiz yerinde duruyor ve çalışır vaziyette. Eğer bir sırtlan geldiyse onu mutlaka görüntülemişizdir. Şimdi beraber buradan küçük bir tırmanış gerçekleştireceğiz. Daha önce hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Çünkü çizgili sırtlan benim kertiğim. Kertik de nedir? İlk defa e, fotoğrafını çektiğiniz, görüntülediğiniz hayvana denir. Ben Afrika'da benekli sırtlanları gözlemledim, görüntüledim ama Anadolu'da, Türkiye'de bir sırtlan görüntülemek gerçekten eşsiz bir duygu. Şimdi de bu duyguyu sizlerle birlikte tatmayı hedefliyorum.
Vallahi şansımıza bağlı. İnşallah görürüz.
Ya sırtlan çıksın o sistemde de. Ben başka hiçbir şey istemiyorum çünkü.
Evet. Sırtlan çıkar, kesin çıkar. Ya kiprinin yaşadığından da eminim.
Evet.
Hani okları var, dışkıları falan var ama bir bakacağız şansımız.
Ya beni öyle bir yere götürdün ki dün zaten her yer tilki yuvası, oklu kirpi yuvası, sırtlan yuvası. Gerçekten çok güzel. Onların yuvalarını da çok fazla e, rahatsız etmeyelim. Bir gün yeter fotokapan için. Çünkü o sistem flash patlattığı için hayvanı biraz rahatsız edebilir.
Evet.
O yüzden şimdi gidelim. Hem sistemi alalım hem de neler çıktığını izleyelim.
Gidelim.
Şurada bir tane çektim yüz elli kilo vardır ha.
Oo, burada ne var? Bak.
Yani burada bir şey şey yapmış.
Aga çekim yapıyoruz aga.
Bakın arkadaşlar. Buralarda vaşak var mıydı?
Var. Yani hiç gözlemlemedik birebir canlı olarak ama görenler.
Şöyle söyleyeyim abi. Bak bu, bu tip izler aslında bir kuşun parçalandığının kanıtı.
Evet.
Bu da hangi yolla olabilir? Bir kartal kuşu tutmuş olabilir.
Evet.
Veya bir vaşak bu işi yapmış olabilir. Tabii tilki çakal da yapabilir ama şu anda bulunduğumuz yerler bana sorarsan vaşak habitatına daha uygun bölgeler.
E, vaşak görenler var. Yani e, anlattıklarına uyumlu olarak vaşağı anlatıyorlar. Kısa kuyruklu, işte köpek boyutlarında.
Evet, şimdi şöyle. Burada herhalde dışarıdan gelenler, yani bizim haricimizde bu çalışmaları yapan yok benim bildiğim.
Yok.
Şimdi ben bulunduğum memleketin yerlisi olduğum için orada fotokapanlar kurup hayvanları gözlemleyebiliyorum.
Evet.
Burada da Doğa Koruma Milli Parklar buraya fotokapanlar kurup aslında bu çevreyi izlemesi lazım.
Evet.
Çünkü Fırat Nehri'nin ve Göksu Nehri'nin kenarları gerçekten yaban hayat açısından çok yaygın ve zengin. Buranın hatta bana sorarsanız Milli Park bile ilan edilmesi gerekir. Çünkü çizgili sırtlan nesli tehlike altında olan bir türümüz ve neslini korumak için buraların korumaya alınması gerekir diye düşünüyorum. Bizim Soğuksu Milli Parkı'nda olduğu gibi. Abi şu anda geldik. Ben çok heyecanlıyım. Çünkü bu sistemle bizim orada ayılar, kurtlar çok fazla. Ya görüntülemeye çalıştım ama olmadı, nasip olmadı. Şu anda burada attığımız et artıklarından hiçbir eser yok. Aksi takdirde fotokapanımız çalışıyor. Ve çok heyecanlıyım. Yani görüntüleri açmadım. Çünkü o heyecanımı, o tepkilerimi birebir size yansıtmak istiyorum. Gelin hep birlikte şimdi fotokapanımızın D S L R sistemimizden neler çıktığını inceleyelim.
Beraber.
Hadi bakalım. Of of of! Şu anda hayalini kurduğum o görüntüyü elde etmenin sevincini yaşıyorum. Yıllardır bu sistemle gece yarısı bir görüntü elde etme hayalim vardı ve bu hayalimi çizgili sırtlanla gerçekleştirdiğim için çok mutluyum.
Şundan çektiğim o görüntü benim bütün yorgunluğumu, bütün telaşımı aldı. Abi teşekkür ederim. Gerçekten muhteşem görüntü.
Rica ederim.
Sana da göstereyim. Biraz güneş var, görünmüyor ama bak şöyle bakabilirsin görüntüye.
Oo, harika.
Değil mi? Çok güzel. Bak.
Harika.
Akşamüstü gün tam batmaya yakın buraya çıkmış. Biz de gökyüzünde maviliğini kayda geçmişiz. Gerçekten müthiş bir duygu. E, bu sistemle sırtlanı görüntülemek bana mutluluk verdi. Metin abi teşekkür ederim. Senin duygu ve düşüncelerini alabilir miyim? Elde ettiğimiz görüntüleri nasıl buluyorsun?
Ya yani sistem harika, yani görüntü kalitesi harika.
Nasıl buldun yani?
Bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Ama gerçekten senin gibi doğaya gönül vermiş, doğayı sevmiş, yaban hayatını sevmiş bir insana yardımcı olmak benim için onurdur.
Teşekkür ederim abi. Bu görüntüleri de paylaştığımızda eminim ki doğaya, yaban hayatına ve bu canlılara saygı duyan insan sayısı artacaktır. Ve çizgili sırtlanları e, izlemiş olacaklar. Ülkemizde çizgili sırtlan da varmış diyecekler. Az az görülmeye başladı. Metin abi gibi insanlar sayesinde de nesli kurtarılmaya başladı. Abi sana gelelim ya. Sen yanımızda duruyorsun. Sen de e, tekne turları
Gelelim.
Teknecimiz.
yapıyorsun.
Evet. Ben de sizi getirdiğimiz için memnunum.
Biraz kendinden bahseder misin? Teşekkür ederiz. Benim sana birkaç sorum var. Sen bu tekne turlarını yaparken sırtlanlarla karşılaşıyor musun? Veya bunlarla bir ilgili bir anın, hikayen varsa bize anlatır mısın?
Şimdi anımız, hikayemiz eskide mesela biz burada saklambaç oynardık. Bunların yanında hiç korkmazdık yani.
Ha, burası çok eski bir mağara.
Yani zarar
Evet, dün de anlatmıştım.
Aynen.
zarar vermiyor yani insana. Kesinlikle zarar vermiyorlar.
Eskiden de bunları görüyor muydunuz burada?
Aynen öyle.
Yerli kurt deniyor değil mi?
Yallı kurt deriz.
Yallı.
Yallı kurt.
He.
Yal yele, eski Türkçe'de yele anlamında sırtındaki.
Bu arada şu bilgiyi de verelim. Erkeklerin yelesi koşarken böyle sallanıyor.
Evet.
Daha uzun.
Evet.
Ayrıca kızdıkları zaman bu üstündeki yeleler böyle kabarıyor. Ve onun sinirlendiğini anlayabilirsiniz. Ee, geçenki videoda buraya geldiğimizde zaten ilk başta bizi görür görmez hemen kabarmıştı böyle. Tüylerini göstermişti. Biraz ürkütücüydü. Sonra o yüz ifadesi bize çok güzel geldi.
Evet, biraz daha kabarık, biraz daha şey, iri görünebilmesi için.
Evet. Gerçekten çok mutluyum. Şu fotokapanlara da bakalım abi.
Ya bunlardan daha çok böyle kitre, tilki, o tür umutlarım var.
Kirpi şuraya kurduğumuz kapandan çıkabilir bence.
Evet.
Metin abi kapanı açtım şu anda. Bakalım neler çıktı. Şuradan inceleyelim. Bir fotokapanın birini video moduna almayı unutmuşuz. Fotoğrafta kalmış. O çok güzel fotoğraflar çekmiş ama sırttan böyle yanaşmış, yalamış falan. Videoda ne çıktı onu merak ediyorum. Videoda da sağ taraf biraz patlamış, güneş tam geliyor.
Buralarda hareket var ama karanlık kalmış.
Orada bak.
Nerede?
Aşağıda, şurada görünüyor.
Az önce orada mıydı?
Evet. Sola doğru yaklaş. Bak gördün mü? Çıktı tura.
Ha orada.
Evet.
Abi nasıl gördün onu ya? <laughs> Ben göremedim biliyor musun onu önce? Harbiden orada. Evet.
Evet. Ne güzel bir görüntü.
İyi gördün vallahi. Çok güzel görüntü olmuş. Evet, hala orada.
Hı hı.
Orada. Ben de diyorum bu makine neden çekti?
Biraz tereddütlü davranmış.
Meğer sağ, sağ aşağıda kalmış sırtlan. Fotokapanları kontrol ettiğimizde farklı bir türle karşılaşamasak da yine de çizgili sırtlanı izliyor olmak bizi çok mutlu etti. Hatta sistemle normal fotokapanın aynı açıda olması bize iki cihazın arasındaki farkı çok net bir şekilde göstermiş oldu. Bu normal fotokapandan elde ettiğimiz video. Bu da D S L R fotokapan sisteminden elde ettiğimiz fotoğraf. İkisi de aynı zamanda çekildi. Aralarındaki fark tarifsiz. Evet arkadaşlar, Fırat Nehri'nde çizgili sırtlan videolarımızın ikincisinin sonuna geldik. Metin abi teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel fotokapan görüntüleri elde ettik. İlk gün çok güzel görüntüledik. Birebir temas halinde kaldık. İkinci gün fotokapanla görüntüledik ve yeni hayvanları keşfettiğimiz bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Metin abime ayrıca teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.